Değerli okurlar, herkesin bildiği üzere bu dünyada sağlık kadar kıymetli, sağlık kadar değerli bir şey yok. Ama maalesef çoğu zaman sağlığımızın kıymetini kaybettikten sonra anlıyoruz. Önemli olan sağlığımızın kıymetini kaybettikten sonra değil, kaybetmeden önce bilmektir. Vurgulamak istediğim en önemli konulardan biri, vücudumuzun hem fiziksel hem de ruhsal olarak fabrika ayarlarımıza dönmeye, bize iyi gelecek şeylere, ferahlamaya ve rahatlamaya ihtiyacı var. İhtiyacı giderilmeyen, baskı altındaki ve bozulan her şey sorun çıkartır. Eğer hem fiziksel hem de ruhsal olarak fabrika ayarlarımıza geri dönebilirsek, bize iyi gelecek şeyleri bulabilirsek, ferahlamanın ve rahatlamanın yollarını bulabilirsek, rahatsızlıklarımızdan ve sorunlarımızdan daha kolay kurtuluruz diye düşünüyorum. Yazılan konulara ilave olarak siz de fabrika ayarlarınıza dönmeye yardımcı olacak, kendinize iyi geleceğini, ferahlatacağını, rahatlatacağını düşündüğünüz, sıkıntılarınıza, sorunlarınıza çare, çözüm olabilecek, aklınıza gelen başka alternatif farklı bilgileri, yöntemleri, fikirleri mutlaka hayatınızda uygulamaya çalışın. Hayatımızda yapacağımız bazı küçük değişiklikler bile bize en değerli şeyimiz olan sağlığımıza büyük katkılar sağlayacaktır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.